Beşiktaş ile Fenerbahçe arasında Süper Lig, Türkiye Kupası ve Süper Kupa'da oynanan son elli bir maçta atılan yüz kırk golün doksan sekizi yabancı futbolculardan geldi. Trendyol Süper Lig'in on birinci haftasında Beşiktaş ile Fenerbahçe, iki Kasım Pazar günü saat yirmi sıfır sıfırda Tüpraş Stadyumunda karşı karşıya gelecek. İki takım arasında son yirmi sezonda oynanan kırk iki lig maçında yabancı futbolcuların skora katkısı dikkat çekiyor. Söz konusu dönemde Fenerbahçe on sekiz galibiyet alırken, Beşiktaş da on müsabakada gülen taraf oldu. Sarı lacivertliler altmış iki kez fileleri havalandırırken, siyah beyazlılar elli dört golle karşılık verdi. Bu müsabakalarda atılan yüz on altı golün seksen biri yabancı oyunculardan, otuz beşi ise Türk futbolculardan geldi. Fenerbahçe'de kırk beş, Beşiktaş'ta ise otuz altı golü yabancı oyuncu söz konusu golleri kaydetti. Ayrıca Sarı lacivertlilerde on yedi, siyah beyazlılarda da on sekiz Türk futbolcu bu süreçte gol sevinci yaşadı. Fenerbahçe-Beşiktaş rekabetinde golsüz biten son maç olan iki Ekim iki bin yirmi ikide oynanan müsabakanın ardından beş lig maçındaki on beş golün onunu yine yabancı futbolcular attı. Kupada da durum aynı. Ezeli rakipler arasında iki binli yıllardan günümüze Türkiye Kupası ve Süper Kupa'da dokuz karşılaşma yapıldı. iki bin on yedi ila iki bin on sekiz sezonundaki Türkiye Kupası rövanşında Sarı Lacivertlilerin üç ila sıfır hükmen kazandığı maç dışında bu süreçte toplam yirmi dört gol atıldı. Bu gollerin de on yedisine yabancı futbolcular imza attı. Yazı boyutu küçük normal orta büyük ekstra büyük. Ana sayfa yazı boyutu paylaş kaydet görüntüle, günün önemli manşetleri.